Gençler merhaba. Önceki derslerimizde birbirine paralel iletken levhaları yükledik. Güç kaynağına bağladık. Birini artı yüklerle öbürünü eksi yüklerle yükledik. Aradaki düzgün elektrik alanı inceledik. Aralarına yüklü bir tanecik koyduk. Hızlandırdık, yavaşlattık, saptırdık ve bunların günlük hayattaki karşılıklarına baktık. Paralel levhalar şu an kullanılmayan tüplü televizyonlarda kullanılıyordu. Elektronları saptırıyorduk ve görüntü oluşturuyorduk. CERN'de kullanılıyordu. Parçacıklara hükmediyorduk. Hızlandırıyorduk, yavaşlatıyorduk, yönlerini değiştiriyorduk. Tüplü televizyonlar günümüzde yok. CERN bilim insanlarının ilgilendiği bir şey, halkı ilgilendirmiyor. Ama bu paralel levhaların, yüklenmiş sistemlerin halkı ilgilendiren bir versiyonu var. Biz onlara sığaç diyoruz, kondansatör diyoruz, kapasitör diyoruz. Hepsi aynı anlamda ve birazdan onların ne olduğunu göreceğiz. Ondan önce, sığaçları öğrenmeden önce sığa kavramını öğrenmemiz gerekiyor. Kapasite kavramını öğrenmemiz gerekiyor. Bir benzetmeyle başlıyoruz. Bir su bardağım var, bir sürahim var. Tamamen geometrik özelliklerinden dolayı su bardağının kapasitesi küçüktür, sürahinin kapasitesi büyüktür. Bu adam az su alır, bu adam çok su alır. Benzer şekilde iletken maddeler de kapasitelerine göre yüklenirler. Her birinin elektrik yükü depolayabilme kapasiteleri vardır. Aynı bu bardaklarda olduğu gibi iletken maddelerin de fiziki özelliklerine ve geometrik yapısına bağlı. İşte biz bu kapasiteye sığa diyoruz, büyük C harfiyle gösteriyoruz ve birimine farad diyoruz. Faraday'dan geliyor. Michael Faraday'ın elektrik ve manyetizma ile ilgili çok önemli çalışmaları var. İsmi sığa birimi olarak verilmiştir. Şimdi tam tanımı nedir? Bizim için önemli. Sığanın tam tanımı birim potansiyel farkı altında depolanabilen yük miktarıdır. Bunu formül haline getiriyorum. Birim potansiyel farkı altında depoladığım yük miktarı büyük C ile gösterdiğim sığadır. Bu arkadaşı kesinlikle bilmen gerekiyor. Zaten bu konuda iki tane formül var. Birincisi bu. İkincisini birazdan öğreneceğiz. Bu iki arkadaşı biliyorsan soru kaçırmıyorsun. Bir de günlük hayat örneklerini bil, nerede kullanıldığını bil, yeterli. Ama biz her zamanki gibi iki tane formül var. Bunu yazıyoruz, soruyu çözüyoruz, yapmıyoruz. O formüllerin ne olduğunu, nasıl çıkartıldığını üzerinde düşünerek öğreniyoruz. Peki şu arkadaştan bahsediyoruz. Birim potansiyel farkı altındaki yüklenme miktarı kapasiteyi veriyor dedik. İki tane örnek üzerinden bunu tartışalım. Öncelikle şu potansiyel fark kavramı ne işe yarıyordu? Potansiyel fark bir devrede elektrik akımı oluşması için zorlayıcı güçtü. Bir telde elektrik akımı sağ tarafa doğru akıyorsa kesinlikle diyorduk ki bunun solunda yüksek potansiyel vardır, sağında alçak potansiyel vardır. Hatta biz bunu TYT'de Ohm yasasıyla öğreniyoruz. Vır diyoruz. Ne kadar çok potansiyel fark varsa, ne kadar çok zorlayıcı etki varsa akım o kadar güçlüdür. Hatta şöyle bir karikatür üzerinden tartışmıştık bunu TYT'de. Akım geçmeye çalışıyor, direnç geçmesini engelliyor. Voltaj da yani potansiyel fark da onu zorluyor, geçsin diye zorluyor. Potansiyel fark ne kadar fazlaysa itici güç o kadar fazladır. Akım o kadar rahat geçer, büyüktür. Şimdi paralel levhalarla iki tane sistem kurulmuş. İkisi de aynı potansiyel fark oluşturan pile bağlanmış. Yani zorlayıcı güçler aynı. Artı kutup buradaki levhayı artı ile yüklemiş. Bu artı Q kadarmış. Eksi kutup da buradaki levhayı eksi ile yüklemiş. Bu da eksi Q kadarmış. Aynı zorlayıcı güçle burayı artı 3Q ile yüklemişiz. Burayı eksi 3Q ile yüklemişiz. Neden burada 3 kat daha fazla yük var? Çünkü bu arkadaşın kapasitesi 3 kat fazla. Yani buradaki sığa C kadarsa buradaki sığa 3C kadar. O yüzden aynı zorlama altında daha fazla yük depoluyoruz. Sığa dediğim şey birim potansiyel farkı altında depoladığım yüktür. V değişken değil, ikisinde de aynı var. Q varsa buraya C yazarım. 3Q varsa buraya 3C yazarım. Sığa dediğim şey tam olarak budur. Çok güzel kavramsal bir sorumuz var. TYT'den elektrostatik konusundan bildiğimiz, daha önce potansiyel dersinde de az buçuk bahsettiğimiz bir mevzu. Yüklü iletken küreler birbirine dokunduğunda neden yarıçapları oranında yük paylaşımı yaparlar? Potansiyel dersinde demiştim ki iki tane farklı yarıçaplı iletken küreyi dokundurduğumda yük paylaşımı yapıyorlar. Neden yük paylaşımı yapıyorlar ve yük paylaşımı niye duruyor? Yük geçişinin durması gerektiğini sistem nasıl anlıyor? Bunları tartışmıştık. Şimdi aynı olaya farklı bir bakış açısından bakacağız. İki tane küre alıyorum. Biri küçük olsun, biri büyük olsun. Bu adam R yarıçaplı olsun. Bu adam 2R yarıçaplı olsun. Bu adam artı 6Q yüke sahip olsun. Bu da artı 6Q yüke sahip olsun. Bunları dokundurup ayırdığımda yük paylaşımı yapıyorlar. Nasıl yapıyoruz TYT'de? Toplam yükümüz ne kadar? Artı 12Q. Toplam kapasitemiz ne kadar? 3R. O zaman R başına artı 4Q yük düşer. Bu adamda artı 8Q yük var. Çünkü 2R yarıçap var. Bunda ise artı 4Q var. Çünkü R yarıçap var. Kapasitesi 2 kat daha büyük olduğu için 2 kat daha fazla pay aldı toplamdan. Bunun kapasitesi az olduğu için daha az yük aldı. Kapasite yarıçap belirliyor. Neden kapasite yarıçap belirliyor? Kapasiteden kastım sığa. Sığanın yarıçapla ne ilgisi var? Türetelim şimdi bunu. Aynı mevzuyu potansiyel üzerinden anlatmıştım. Tekrar hatırlatıyorum. Elektrik potansiyel videosunu izlersen aynı olayın farklı bakış açısını öğrenmiş olursun. Şimdi kapasite sığa dediğim şey ne? Birim potansiyel farkı altında depoladığın yüktür. Biz burada kürelerden bahsediyoruz. Kürelerin potansiyeli K çarpı Q bölü yüzeydeki potansiyelden bahsettiğim için, yüzeydeki yüklenmeden bahsettiğim için merkezden uzaklık yarıçap kadar R yazar. Bu payda kısmındaki Q ile pay kısmındaki Q birbirini götürdü mü? Götürdü. O zaman bir kürenin, iletken bir kürenin kapasitesi 1 bölü K bölü R'dir. O da R bölü K'dır. Yani sığa yarıçapla doğru orantılıdır. Buradaki K Coulomb sabiti. Aynı ortamdalar, Coulomb sabitleri değişken değil. Yarıçapım R ise C kadar sığam vardır. 4Q yük alırım. Yarıçapım 2R ise 2C sığam vardır. 8Q yük alırım. Kürelerde bu yüzden yarıçaplara bakarak kapasite hakkında fikir sahibi oluyoruz. Buradaki formülü ezbere bilmek zorunda değilsin ama yarıçapla kapasite ilişkisini, sığa ilişkisini bilmen, nereden geldiğini bilmen yorum gücün açısından önemlidir. Bir kürenin sığası nelere bağlı oldu konuştuk. Fakat biz bu konuda daha çok paralel levhalar üzerinden gideceğiz. Küreyi yüklemeyeceğiz. Paralel levhaları yükleyeceğiz. Bu düzlem paralel levhaların sığasının nelere bağlı olduğu burada yazıyor. İşte bu formülü beraber türeteceğiz seninle. Bakalım. İki tane levha sistemim var. Aynı pile bağlanmışlar. Sol taraf artı Q eksi Q yüklenmiş. Sağ taraf artı 2Q eksi 2Q yüklenmiş. Sığa eşittir birim potansiyel farkı altındaki yük. Aynı potansiyel farkı altındalar. Biri Q yüklendiyse öbürü 2Q yüklendiyse biri C kapasitelidir, öbürü 2C kapasitelidir. Yani buradaki sığalar arasındaki oran 1'e 2'dir. Niye burada 2 kat daha fazla sığa var? Çünkü buradaki levhaların alanı 2 kat büyüktü ondan. Buradaki alanlar 1A kadar, buradaki levhalar 2A kadar. Yani sığa ile levhaların alanı Doğru orantılı. Ne alakası var? Şöyle, sen bunları pile bağladığın zaman yüklenmeye başlıyorlar. Bu teldeki elektronlar pilin eksi kutbu tarafından itiliyor. Dolayısıyla eksiler buradaki levhaya doluşmaya başlıyorlar. Bunlar buraya dolduktan sonra yeni eksiler gönderemiyorsun. Çünkü eksi eksi iter. Buradaki eksi buraya gitmekte artık zorlanır. Çünkü yer kalmamıştır. Ama sen oradaki alanı büyütürsen yer açılır. Dolayısıyla buraya daha çok eksi sığar. Daha çok eksi sığdığı için eksi Q olmaz, eksi 2Q olur. Tabii ki alanla kapasite doğru orantılıdır. Bir depon var. İçeriye mallar yüklüyorsun. Ya onun bir sınırı var. Deponun sınırlarını büyütürsen içeri koyabileceğin, yükleyebileceğin malların da sınırı büyür. Malların da miktarı büyür. Aynen olay budur. Şimdi gelelim levhalar arası uzaklığa. Levha sistemim var. V potansiyel fark oluşturan bir pile bağlanmış. Aralarında levhaların D kadar uzaklık var. Levhalar artı Q eksi Q yüklenmiş. Levhaların arasındaki uzaklığı D bölü 2 yaptığımda yüklenme 2 katına çıkmış. Artı 2Q eksi 2Q olmuş. Sığa dediğim şey birim potansiyel farkı altındaki yük olduğuna göre, her iki durumda da aynı potansiyel fark olduğuna göre yüklenme 2 katına çıktıysa sığa 2 katına çıkmıştır. Yani buradaki sığa C ise buradaki sığa 2C'dir. Levhalar arasındaki uzaklığı yarıya indirdim diye kapasite 2 katına çıkıyor. Yani sığa ile levhalar arası uzaklık ters orantılı. Neden? Bunun nedenini aslında farkında olmadan biz daha önceki derste yaptık. Düzgün elektrik alan videosunda bu durumu inceledik. Orada elektrik alanı tartışmıştık ama orada yaptığım şeylerin aynısını burada da yapacağım. Neden levhaları birbirine yaklaştırınca kapasite 2 katına çıkıyor, yüklenme miktarı 2 katına çıkıyor? Yüklenme miktarının niye 2 katına çıktığını anlarsam zaten kapasitenin de niye 2 katına çıkmış olduğunu anlıyorum. Bakalım. Şimdi bu sistem dengede değil mi? Evet, yüklenmiş ve yük hareketi durmuş. Buraya yeni artılar gitmiyor, buraya yeni eksiler gitmiyor. Tabii ki artıların hareket etmediğini katılarda biliyoruz ama kolay düşünmek adına böyle söylüyorum. Bu sistem elektrostatik dengedeyse potansiyel fark yok demektir. Çünkü potansiyel fark varsa yük hareketi vardır. Pilde V kadar potansiyel fark var. O zaman levha sisteminde de bunların da uçları arasında V potansiyel fark var. V'ye V. Bir fark yok, aynılar. Ben bu levhaları birbirine yaklaştırırsam, bunlardan biri artı levha, biri eksi levha, unutma birbirini çekmek isteyen sistemler bunlar. Birbirlerine yaklaştırırsam sistemin istediği bir şey yaparım. Potansiyel enerjiyi azaltmış olur. Levhaların potansiyel enerjisi azalır. Sistem rahatlar. O zaman levhaların uçları arasındaki potansiyel fark da azalır. Atıyorum V bölü 2'ye düşer. Sebep? Çünkü potansiyel dediğim şey, hatırla, yük başına düşen potansiyel enerjiydi. Bunu azalttıysan o zaman bunu da azalt. Ne olacak öyle olursa? Artık bir fark var. Pil devrede V kadarlık fark oluşturuyor. Burada V bölü 2 var. Burası yüksek potansiyel, burası alçak potansiyel. Potansiyel fark oluştuysa o devrede bir yük hareketliliği başlar. Bir elektrik akımı dolaşır. Buraya yeni artılar gider. Yani aslında buradan eksiler gelir. Buraya yeni eksiler gider. Burası artı Q'dan artı 2Q'ya çıkar. Burası eksi Q'dan eksi 2Q'ya çıkar. Ve levhalarda yüklenme arttıkça, yük miktarı arttıkça levhalar arasındaki potansiyel fark tekrar V bölü 2'den V'ye çıkar. Tekrar pile eşit olur. Bu V ise bu da V olur ve tekrar denge sağlanır. Tekrar potansiyel fark yok. Herkes aynı. Yeni denge durumunda soldaki levhada artı 2Q'muz var. Sağdaki levhada eksi 2Q'muz var. Yüklenme miktarı arttığına göre biz bunu levhalar arasındaki mesafe kısalınca yaptığımıza göre levhalar arasındaki mesafe ile sığa kapasite ters orantılıdır. Önceki derslerde yaptığım uyarıyı aynen tekrar yapıyorum. Pile bağlıysam en nihayetinde hep Pilin potansiyel farkı kadar potansiyel fark olur levhalar arasında. Buradaki V'den V bölü 2'ye geçiş anlıktır. Bu levhaları yaklaştırdığın anda olmuştur. Sonra pil onu hemen telafi etmiştir. Tekrar bu V bölü 2'yi V'ye dönüştürmüştür. Unutma. Pilde ne varsa levhalarda da o olmak zorundadır. Tabi yeterince bekleyince. Gelelim bir başka değişkene. Levhalar arasındaki maddenin cinsi. Şimdi bu levhaların arasında normalde hiçbir şey yok. Hava olduğunu düşünebiliriz. İki tane paralel levha, arada hava var. Havanın bir yalıtkanlık sabiti var. Bir dielektrik sabiti var ki o da boşlukla eşit. Biz buna epsilon 0 diyebiliriz. Elektriksel geçirgenlik epsilon 0. Eğer sen bu epsilon 0 yerine, buradaki boşluk yerine, hava yerine daha da yalıtkan bir şey koyarsan, mesela buraya bir plastik koyarsan, plastiğin dielektrik sabiti, elektriksel geçirgenliği epsilon 0'dan büyüktür. Burayı daha da yalıtkan hale getirdin. Kapasite artar. Normalde burada artı Q yüklenme, burada eksi Q yüklenme varsa araya plastik koyduğumuzda, havadan daha da yalıtkan olduğunu düşündüğümüz bir şey koyduğumuzda artı 2Q'ya eksi 2Q yapmış oluruz. Buradaki kapasite C kadarsa buradaki kapasite 2C olur. Sebep? Çünkü potansiyel dediğimiz şey K çarpı Q bölü D'dir. Buradaki K Coulomb sabiti. Bunun açılımını öğrenmiştik. Elektrik dersinin ilk videosunda öğrenmiştik. Bunu bilmen gerekiyor. Kazanımlarda var. 1 bölü 4 pi epsilon 0. K Coulomb sabiti, epsilon 0 elektriksel geçirgenlikti. Biz buraya plastik koyarak aslında şunu arttırdık. Bunu arttırdığımızda payda büyüdü, K küçüldü. K küçüldüyse potansiyel küçüldü. Yani başlangıçta bu levhaların arasında pile eşit değerde V vardı. Dengedeydik. Soldaki levha artı Q, sağdaki levha eksi Q. Güzel güzel böyle duruyorduk. Plastiği koyduğumuz anda burası V bölü 2'ye düştü. Buradaki mevzudan dolayı. Az öncekinin aynısı oldu bak. Pil yüksek potansiyel, burası alçak potansiyel oldu mu? Oldu. Tekrar fark oldu. Yük hareketliliği olacak mı? Olacak. Buraya yeni artılar, buraya yeni eksiler gidecek mi? Gidecek. Bu levhadaki artı Q olacak sana artı 2Q. Bu levhadaki eksi Q olacak sana eksi 2Q. Yani yük miktarı arttı. Niye? Plastik koydum diye. O zaman bir nevi ne oldu? Kapasite arttı. C'den 2C'ye çıktı. Demek ki aradaki malzemenin elektriksel geçirgenliğiyle dielektrik sabitiyle bizim sığa dediğimiz şey doğru orantılı. Arası ne kadar yalıtkanlaşırsa kapasitemiz o kadar fazla oluyor. Tabi buradaki yükler artı Q'dan artı 2Q'ya çıktığında bunu da tekrar V bölü 2'den V'ye çıkartmış oluyoruz. Yine pille aynı oluyoruz. Potansiyel fark kalmıyor. Yüksek olmuyor, alçak olmuyor. Yeni durumda artı 2Q ve eksi 2Q'muzla mutlu mesut yaşıyoruz. Bütün bu konuştuklarımızı birleştirirsek alanla doğru orantılı, epsilonla doğru orantılı, levhalar arası uzaklıkla ters orantılı. Elde ettiğimiz şey kesinlikle bilmen gereken bir ifade. Paralel levha sisteminde, düzlem levha sisteminde kapasite dediğimiz şey aradaki malzemenin elektriksel geçirgenliği, levhaların alanı bölü levhalar arasındaki uzaklığa bağlıdır diyebiliriz. Bunu hemen bir simülasyonla test edelim. Nötr levhalarım var, yüklenmiş durumda değiller. Ben bunları 1,5 voltluk bir pille yükledim. Şu an dengedeyiz. O zaman levhalarımın uçları arasında 1,5 voltluk bir potansiyel fark var. Levhalarımızın yükü 0,44 pikokulomb kadar. Sığa değerimiz, kapasitemiz de gözüküyor 0,30 pikofarad. Şimdi test ettiğim şey ne? Sığayı test ediyoruz. Epsilon A bölü D'yi test ediyoruz. Ben buradaki alanı büyütürsem kapasiteyi büyütürüm. Kapasite büyürse daha fazla yük depolarım. O zaman şuradaki alanı büyüteceğim. Buradaki yük miktarına odaklan. Alanı büyüttükçe yük miktarı artıyor. Çünkü sığa artıyor. Yeşil sütun da büyüdü, kırmızı sütun da büyüdü. Alanı küçültürsem Yük miktarı azalıyor çünkü sığa azalıyor. Sığa dediğim şey potansiyel fark altındaki yük miktarı. Pile bağlı olduğu müddetçe en nihayetinde burası hep 1,5 volt çıkacak. Yani bunu değiştiremezsin. Kapasitemin azaldığı ölçüde yüküm azalır. Kapasitemin arttığı ölçüde yüküm artar. Peki bu durumdayken D'yi azaltırsam kapasite artacaktır. Yük miktarı artacaktır. Buradaki sütunların büyümesi lazım. D'yi azaltıyorum, ikisi de büyüyor. D'yi arttırıyorum, ikisi de küçülüyor. Bu simülasyonda araya daha da yalıtkan bir malzeme koyamıyorum ama bu simülasyonda bunu anlayabiliriz. Levhalarım yüklü durumda, arada hava var. Boşluk gibi de düşünebilirsin. İkisi de aynı kabul edilir. Yük miktarına dikkat et, sığaya dikkat et. Araya daha da yalıtkan bir şey koyduğum anda sığa tavan yaptı, yük miktarı tavan yaptı. Levhalardaki artılara eksilere dikkat et. Çok bariz. Aradaki dielektrik sabiti arttıkça yük miktarı da artıyor. Buradaki malzemenin cinsini de değiştirebiliyoruz. Bizimki uydurma bir şeydi. Dielektrik sabiti 5 kadardı. Cam koyabiliriz, kağıt koyabiliriz, teflon koyabiliriz. Atıyorum cam biraz daha küçük, teflon biraz daha küçük. Teflon koyarsam yük o kadar da artmayacak, kapasite o kadar da artmayacak. Teflon koyduğumda daha az bir artış görüyoruz. AYT'nin ilk dersinde Coulomb sabitini öğrenirken konuştuğumuz bir şey var. Burada tekrar karşımıza çıktı. Bir ortamın elektriksel geçirgenliği yüksek olduğunda neden o ortamın yalıtkanlığının, dielektrikliğinin fazla olduğunu düşünüyoruz? Çelişkili değil mi bu? Hem elektriksel olarak geçirgen diyorsun, epsilon büyük diyorsun, hem de daha yalıtkan diyorsun. Yani hem elektriksel olarak geçirgen olup hem nasıl daha yalıtkan olabiliriz? Burada bir çelişki olmadığını, mevzunun mantığını Coulomb kuvveti videosunda konuşmuştuk. Tekrar hatırlarsak aslında şöyle bir şeydi. Diyelim ki bu tarafa doğru bir elektrik alan tanımlanmış dışarıdan. Burada artı levha var, kesitten görüyoruz. Burada eksi levha var, kesitten görüyoruz. Sen bu araya yalıtkan bir malzeme koyuyorsun. Mesela teflon koyuyorsun. Teflon yalıtkan bir malzeme. Bu elektrik alan, dış elektrik alan bunun atomlarını kutupluyor. Pozitif olan atom çekirdeği sağda kalıyor, negatif olan elektronlar solda kalıyor. Burada başka bir atomu kutupluyorsun. Burada başka bir atomu kutupluyorsun. Bu şekilde bunları ayırıyorsun. Bunların elektriksel geçirgenliği yani epsilonları bu kutuplanmayla alakalı. Bu adamlar ne kadar geçirgense, bu dış elektrik alanı ne kadar iyi geçiriyorlarsa bu dış elektrik alan o kadar iyi bunlara nüfuz ediyor. Bu eksiyle artıyı o kadar iyi ayırıyor. Ve ne oluyor biliyor musun? Elektrik alan artıdan eksiye çizilmiyor mu? Evet. Bu malzemenin içerisinde artıdan eksiye doğru elektrik alanlar oluşuyor. Kendi içinde. Şimdi dış elektrik alan sağ tarafa doğru. Böyle bir dış elektrik alan var. İçeride malzemenin ürettiği elektrik alan sol tarafa doğru. O zaman bunlar zayıflatıcı etki göstermeyecek mi? Aynen öyle. Dış elektrik alanı zayıflatacaklar. Yani eğer malzemenin elektriksel geçirgenliği çok yüksekse dış elektrik alan bu malzemeye iyi nüfuz ediyor demektir. İyi nüfuz ediyorsa buradaki atomları iyi kutupluyor demektir. İyi kutupluyorsa içeride ters yönde güçlü elektrik alanlar oluşuyor demektir. Ve dışarıdaki mavi çizgileri çok iyi zayıflatıyorsun demektir. Ama benim elektriksel geçirgenliğim küçükse dış elektrik alan bana nüfuz edemez. Bana nüfuz edemediği için atomlarımı kutuplaştıramaz. Kutuplaştıramadığı için ya da zayıf kutuplaştırdığı için zayıf ters elektrik alan oluştururum. Bu mavi çizgileri zayıflatamam. Yani elektriksel geçirgenliğimin yüksek olmasıyla dış ortama karşı koymam arasında doğru orantı var. Yalıtkanlık arasında doğru orantı var. Bir çelişki yok. Çok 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 önemli bir nottan bahsedeceğiz. Bir paralel levha sisteminin sığası nasıl değişir? İki tane sığa formülü öğrendik. En başta ne öğrendik? Sığa dediğimiz şey birim potansiyel farkı altındaki Depolanan yük miktarı. Şimdi öğrendiğimiz şey ne? Aradaki malzemenin elektriksel geçirgenliği, levhaların alanı, levhalar arasındaki uzaklık. Örneğin ben bir sistemde potansiyel farkı arttırdıysam kapasiteyi azaltmış mı olur? Hayır. Sen bir sistemde potansiyel farkı arttırdıysan o levha sistemindeki depoladığın yükü arttırmışsındır. Kapasiteyi değiştiremezsin. Kapasiteyi ne belirler? Fiziki özellikler belirler. Bir levha sisteminin kapasitesini, sığasını arttırmak istiyorsan ya araya daha yalıtkan malzeme koyacaksın, ya levhaları büyüteceksin ya da levhalar arasındaki uzaklığı azaltacaksın. Bir su bardağının alacağı su miktarını suyu ne kadar hızlı koyduğun belirlemez. Bardağın fiziki yapısı belirler. Dolayısıyla bir paralel levha sisteminin sığasını belirleyen faktörler bunlardır. Fiziki, geometrik özellikleridir. Bu önemlidir, bunu çok sorarlar. Şimdi biz sığanın birimine farad dedik. Bu formülden düşünürsek farad dediğimiz şey kulomb bölü volttur. Fakat genelde şöyle bir sığaç kullandığımızda, ki birazdan sığaçların ne olduğunu öğreneceğiz, üzerinde farad yazmaz. Mikrofarad yazar. Burada gördüğün gibi nanofarad yazar, pikofarad yazar. Çünkü bir farad oldukça büyük bir değerdir. Bir farad ne demek biliyor musun? Bir farad 1 voltluk potansiyel fark altında 1 kulompluk yük depolamak demektir. 1 kulomp oldukça büyük bir yük miktarıdır. 10 üzeri 19 tane elektron demektir. Devasa bir kapasite bu. Bizim elektronik devrelerde kullandığımız sığaçlar daha küçük kapasitelidir. O yüzden mikrofarad kullanırız. Mikro milyonda bir, faradın milyonda bir, 10 üzeri eksi 6 farad. Nano milyarda bir, 10 üzeri eksi 9 faradtır. Piko trilyonda bir, 10 üzeri eksi 12 faradtır. Gerçek hayatta göreceğimiz birimler şu arkadaşlardır. Hemen bir uygulama yapalım. V ve 2V potansiyel farkı altında yüklenmiş kesitleri verilen paralel levha sistemleri şekildeki gibidir. Şekil 1'deki paralel levhalar C sığasına sahip olup Q kadar yükle yüklendiklerine göre şekil 2'nin sığasını bul. Şekil 2'deki sistemin yük miktarını bul diyor. Güzel. Birinci şekilde C kadar sığa varmış. Sığayı ne belirler? Epsilon A bölü D belirler. Kesinlikle bileceksin. Şimdi burada ne var? 3 epsilon var. Yazıyorum. Alan ne kadar verilmiş? 2A verilmiş. Levhalar arasındaki uzaklık ne verilmiş? D kadar verilmiş. Soru bu C'dir demiş. Tamam. Buradaki sığayı yazarsam buna C üssü diyelim. 12 epsilon var. Arada çok daha yalıtkan bir malzeme var. Elektriksel geçirgenliği daha yüksek bir şey var. Alan nedir? 1A. Uzaklık nedir? 3D. Şimdi şuradaki katsayı 3 çarpı 2'den 6 değil mi? Evet. Buradaki katsayı şunları götürelim. Burası 4. 4 kadar. C dediğim şey 6. C üssü dediğim şey 4. Yani 2 bölü 3 katı. C üssü dediğim şey 2C bölü 3 kadardır. A şıkkının cevabını bulmuş olduk. Şekil 2'deki sistemin yük miktarını bulunuz diyor. Hocam işte burada Q kadar yük varsa, eksi Q kadar yük varsa kapasite C'den 2C bölü 3'e düşmüş. Azalmış. O zaman buradaki yükler de artı 2Q bölü 3 eksi 2Q bölü 3 olur deme. Niye? Çünkü aynı pillere bağlanmamışlar ki. Burada zorlama daha fazla. 2V potansiyel fark var. Potansiyel farkı devreye sokacaksam ikinci formülümü devreye sokuyorum. Sığa dediğimiz şey birim potansiyel farkta depoladığın yük miktarıdır. C sığamız var. Q kadar yük depoluyoruz. V potansiyel fark altında. Eğer ben bu C'yi 2C bölü 3 yaptıysam pil 2V ise buradaki Q ne olur?
Bu 2'yi buraya atarsam burası 4 olur. Dolayısıyla Q üssü dediğim şey 4Q bölü 3 olacaktır. Yani burada artı 4Q bölü 3 yük, burada eksi 4Q bölü 3 yük olacaktır. B şıkkının cevabı da 4Q bölü 3 olmalıdır. Şuranın C değil epsilon olduğunu da tabii ki söylememiz lazım. Peki bu ders düşündüğümden uzun sürecek. Bölelim dersimizi. Sığayı öğrendik. Bir sonraki dersimizde sığaçlara bakacağız.